Bakalım ilginç bir şey var mı? Demokrasiye hala inanıyor musunuz? Diye sormuş bir arkadaş. Parlamento, siyasi partiler ve seçim şeklinde 1945'ten sonra tüm Batı dünyasında norm haline gelen kurumsal yapının miadını doldurduğunu düşünüyorum. Eğer demokrasiden kastınız buysa, demokrasiden kastınız işte yani bugünkü Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya benzeyen bir şey ise yok, bitti. Yani yok artık öyle bir şey. Yürümüyor. Demokrasi eğer tüm bireylerin hangi sınıfa mensup olursa olsun, fakir veya zengin ayrımı olmaksızın bir onuru olduğuna ve bu onurun korunması gerektiğine, en cahil saydığın insanın dahi söyleyecek bir sözü olduğuna inanmak ise canı gönülden tüm varlığımla demokrasiden yanayım. Demokrasi kelimesinin burada artık kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok kirletilmiş bir kelimedir. Çok aşağılanmış bir kelimedir. Yanlış bir kelimedir. Oy çokluğuyla kararlar alınır, başka türlü alınmaz şeklindeki bir ideolojinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Kalabalıkların çok kolay manipüle edilebildiğini ve manipüle edilmiş kalabalıklar sahibi aracılığıyla yönetmenin doğru bir şey olduğunu sanmıyorum. Fakat bir ideal olarak, bir hedef olarak, makam ve mevkiinden bağımsız olarak, zenginlik ve fakirliğinden, eğitiminden veya cahilliğinden bağımsız olarak tüm insanların ortak ve temel bir onura sahip olduğunu ve her birinin de kamu diyaloğuna, kamu münazarasına katılacak bir sözü olduğunu, bir sözü olması anlamında demokrasinin değerli bir fikir olduğunu düşünüyorum.
Yıllarca Şirince'de, daha sonra cezaevinde her sınıf ve kesimden insanlarla muhatap olma fırsatını buldum. Şirince'deyken bir yandan memleketin ve dünyanın sayılı kültürlü insanlarıyla, yönetici kadrolarıyla konuşurken bir yandan da her Allah'ın günü, günümün 1-2 saatini Selçuk Sanayi Çarşısı'nda marangozlarla, tamircilerle, demircilerle geçiriyordum. Her gün inşaattaki bizim 20-30 tane Kürt işçiyle sohbet etmeyi, 5 dakika bile olsa sohbet etmeyi önemsiyordum. Onlarla birlikte yemeğe oturmayı seviyordum. Şunu gördüm. Gerçekten zeka seviyesi açısından ve toplumsal olayları ve insan olaylarını algılama biçimi açısından bu farklı grupların hepsinin de son derece değerli, son derece ilginç, son derece dürüst fikirleri vardır. Bunu organize bir bütün şeklinde ifade etmek, tüm idari sonuçlarını idrak etmek konusunda şüphesiz eksikleri vardır. Fakat temel bir takım ahlaki verileri net olarak kavramak ve ifade etmek konusunda en kültürlüsüyle en cahili arasında çok fark var yoktur. Fark varsa eğer cahilden yanadır. Cahiller daha net konuşuyorlar çoğu konuda. Daha net algılayabiliyorlar bazı şeyleri. Özellikle Türkiye gibi eğitimin bir cahilleştirme operasyonundan ibaret olduğu bir ülkede, bir kültürde. O yüzden özellikle bugünün dünyasında benim diplomam var, dolayısıyla dağdaki çobandan üstündür benim fikirlerim varsayımı üzerine kurulu olan bakış açıları bana tiksindirici geliyor. İğrenç geliyor, aptalca geliyor. Bununla çelişen bir takım şeyler de söyleyebilirim ama yani birkaç noktayı net olarak koyalım diyeceğim. Bugünün kamu yönetimi alanında, devlet yönetimi alanında demokrasinin bir sahtekarlıktan ibaret olduğu kanısını taşıyorum. Bu fikri ufak ufak ta Yanlış Cumhuriyeti yazdığım dönemlerden itibaren kafamda bu şekillenmeye başlamıştı da net olarak algılamam son 3-5 senedir.
Devletleri devasalaşmış bürokrasiler yönetiyor. Birkaç ayrı alanda, yani ülke yönetiminin en temel boyutlarından biri olan güvenlik yönetimi alanında askeriyenin, istihbarat örgütlerinin, polisin siyasi makama hesap vermek gibi bir şeyi kalmadı artık. Öyle bir ihtimal kalmadı. Öyle bir ihtiyaç kalmadı. Tamamen kendi içine kapalı, kendi kurallarına ve tercihlerine göre hareket eden mekanizmalar. Kamu yönetiminin diğer çok önemli boyutu olan para yönetimi konusunda siyasi erkin hiçbir şeyi yok, etkisi yok artık. Yani finans yönetimi tamamen özerk bir alanda merkez bankaları vesaire ve uluslararası kuruluşlar tarafından yönlendirilen bir oyun. Dolayısıyla senin oy verip seçtiğin ya da seçtiğini zannettiğin siyasi kadroların, meclislerin filan oyun sahası, yani ülke yönetiminde, toplum yönetiminde atabilecekleri adımların çapı da şu kadar. Yani kamu yönetimini oluşturan şey, spektrum 100 parçaysa siyasi iktidar bunlardan bir iki tanesini ancak yönlendirebiliyor. Bunun ötesinde bir yetkisi yok, bir gücü yok. Yani geçen gün de bundan söz ettim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki, Türkiye onun bir küçük kopyasından ibarettir. Her sene şunu yapıyorlar. Yılın sonuna birkaç gün kala Aralık ayı içinde 14.000 sayfalık bir şey getiriyor. Bir torba yasa getiriyor masaya. Torba yasa inanılmaz derecede çok detay içeren, pek çok konuda oluşan ve işin uzmanı değilsen, işin içinde değilsen, bu 14.000 sayfadaki maddelerin neye yaradığına, kime hizmet ettiğine, ne sonuçları olacağına dair en ufak bir fikir yürütmene imkan yok. Bilmiyorsun çünkü. Meclisten de şey istiyorlar, bunu paket olarak onaylayın. Meclis de bunu paket olarak onaylıyor. Bitti. Yani parlamentonun fonksiyonu bundan ibaret.
Yaptığın seçimde de zannediyorsun ki seçimde şey yapıyorsun, yani lider seçiyorsun, yani ülkeyi kimin yöneteceğini seçiyorsun. Hiç öyle değil. Ülkeleri kimin, yani siyasi kadronun başında Cumhurbaşkanı, Başbakan ya bakan olacak olan kişileri oy belirlemiyor hiçbir yerde, hiçbir ülkede. İttifaklar belirliyor. Yani siyasi partiler içinde ve siyasi partiler arasında seçimden önceki dönemde yapılan ve iç yüzü hakkında hiçbir fikir sahibi olmadığım pazarlıklarla belirleniyor. Kimin hangi konuda görünürde söz sahibi olacağı. Gerçekten söz sahibi oldukları şey tek bir şey var. Bir takım kamu ihaleleri Ahmet'e mi verilecek, Mehmet'e mi verilecek? Şu partinin adamlarına mı verilecek, bu partinin adamlarına mı verilecek? Bunun dışında hükümetlerin ciddi bir fonksiyonu kalmadı. Bürokrasiler yönetiyor ülkeyi. İstihbarat örgütleri yönetiyor. Bankalar yönetiyor. Uluslararası kuruluşlar yönetiyor. Hatta son 3 senede gördüğümüz gibi Sağlık Bakanlığı Teşkilatı ve onun üzerindeki Sağlık Bakanlığı Teşkilatı'na emir veren uluslararası ya da uluslararası demeyelim, Amerikan kaynaklı bir takım kuruluşlar belirliyor bir ülkenin nasıl yönetileceğini. O yüzden demokrasiye hala inanıyor musunuz sorusu fake bir soru. Türkiye'nin son yıllarda gösterdiği